Sevgili arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısal Drama YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Serhat. Bugün sizlere Çap Yayınları'nın 2022 Çap Up Daima Yukarı TYT Türkçe denemelerin incelemesini yapacağım arkadaşlarım. 15x40 şeklinde oluşan 3 ayrı olasılıktan oluşan bir TYT Türkçe denemesi. Arkadaşlar bu olasılıklar neler? Birinci olasılığımız arkadaşlar 2021 sınavına göre kolay gelirse nasıl olur gibi senaryo şeklinde 4 deneme hazırlanmış. Daha sonrasında ikinci olasılığımızda 2021 düzeyinde gelirse diye 6 tane deneme hazırlanmış. Diğer bir olasılığımızda ise 2021 TYT'den zor gelirse nasıl olur şeklinde 5 deneme hazırlanmış ve toplamda 15 deneme arkadaşlarım bizleri bekliyor. Arkadaşlar ilk kısımda cevap anahtarları yer verilmiş fasikül şeklinde. Sonrasında yine Çap'ın diğer denemelerini de buradan görebilirsiniz. AYT, TYT kitaplarını falan. Sonrasında arkadaşlar ilk denememiz. Bu biraz 2021'e göre kolay bir denemeydi. Şöyle arkadaşlar baktığınız zaman zaten burada da yazıyor kolay olursa falan diye. 2021'e göre arkadaşlarım hazırlanmış kolay bir deneme. Tam ÖSYM standartlarında hazırlanmış sorulardan oluşuyor. Ben Çap Yayınları'nın denemesini sizden önce incelediğim zaman çok beğenmiştim. Özellikle arkadaşlar yakın zamanda MSÜ sınavına hazırlanan arkadaşlarımız için kesin girmeyi düşünenler Çap Yayınları'nın Türkçe denemesini çözüp girerse eğer MSÜ çıkışında diyecekleri şey şu arkadaşlar. Ben denemede sanki Çap Yayınları denemesi çözüyormuş gibi hissettim diyeceklerinden şüpheleri yoktur arkadaşlarım. Sorular arkadaşlar tam ÖSYM müfredatına hazırlanmış. 2020-2021 sınav sorularına göz atılmış arkadaşlarım. Her çeşit soru tipine arkadaşlarım ÖSYM soru tiplerine göre hazırlanmış denemelerden oluşuyor. İlk 4 denememiz kolaydı arkadaşlarım biliyorsunuz. Sorular gördüğünüz üzere bu şekilde. Zaten arkadaşlarım Çorum İşler Şubesi'nde benimle denk gelen arkadaşlarımızın %90'ı Çap Yayınları'nın 2022 denemesini aldı. Arkadaşlarımıza tavsiye etmeye devam ediyoruz. Ve arkadaşlar kolay olursa şeklindeki son denememiz bu. Soruları görüyorsunuz arkadaşlarım. Dil bilgisi, paragraf sorularının metinlerini görüyorsunuz. Her çeşit soru tarzlarına yer verildiğini görüyorsunuz. Ve arkadaşlar tam böyle 2021 düzeyinde gelirse nasıl olur şeklinde bir deneme arkadaşlarım. Olasılık 2 2021 TYT ile aynı düzeyde. İçerik arkadaşlarım bu şekilde. Orta seviye, orta düzeyde bir deneme. İlk 4 kolaydı. Sonrasındaki 6 soru, 6 deneme orta düzeyde. En sondaki 5 deneme ise arkadaşlarım 2021'e göre zor bir denemeydi. Olasılıklar göze alınarak hazırlanmış bir deneme. Öğrencilerin için hazırlanmış.
7. denememiz de arkadaşlarım yine orta düzeyde 2021'e göre hazırlanmış deneme. Sorular arkadaşlarım görüyorsunuz. Dil bilgisi kısımları. ÖSYM son yıllarda dil bilgisine fazla soru sormuyor ama arkadaşlarım bu sene her sene olacağı gibi 10-11 sorunun dil bilgisinden geleceğini biliyoruz. Bu sene arkadaşlarım paragraf çözenlerin değil de dil bilgisi çözenlerin fark atacağını düşünüyorum ben. Bu yüzden yine dil bilgisi soru bankası çözmenize fayda var. Arkadaşlar çap yayınlarının denemesi harbiden güzel hazırlanmış. Çok güzel olmuş. Ben çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle MSÜ, TYT yazan arkadaşlarımız için kesinlikle çözmesinde fayda var. KPSS yazanlar için de arkadaşlarım çözebilirler. Sonra arkadaşlarım zor denemeye bakalım. 2021 TYT'den zor gelirse nasıl olur şeklinde olasılık 3. Sorular arkadaşlar bu şekilde. Soruların uzunluğu veya kısalığı sizleri yanıltmasın. Soruyu çözeceğiniz zaman denemelik netlerinizi zaten görürsünüz. Güzel hazırlanmış bir deneme arkadaşlarım. Altını çizerek vurguluyorum. Kesinlikle çözmeden girmeyin. İçerik bu şekilde arkadaşlar. Çap yayınlarından 15'li TYT Türkçe denemesi. Kitapçık kitapçık şeklinde ayrılıyor. Ve arkadaşlarım tamamı video çözümlü. Çap video çözüm uygulamasından ulaşabilirsiniz. Yazarları Cüneyt Uzunlu ve Mehmet Öztürk. Arkadaşlar çok sağlam bir deneme. Kesinlikle TYT Türkçe'de de net isteyenler, ben derece istiyorum diyenler MSÜ öncesinde, YKS öncesinde bu denemeyi alıp kesinlikle çözmeliler. 15 deneme arkadaşlarım. Rahatlıkla çözebilirsiniz. Bugün sizlere bunu önerdim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar, iyi seyirler diliyorum.